Burger King'in sunduğu kadro mühendisliği bölümüne hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ı burada konu edeceğiz. Başlamadan önce size Burger King'in takım menülerinden bahsetmek istiyorum. Burger King'in Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor için özel Lezzetler Ligi menüleri var. Burger King'den takımlarınıza ait menülerden aldığınız zaman takımınıza da katkı yapmış oluyorsunuz. Böylece hem lezzetli menüler yemiş oluyorsunuz hem de takımınız sizinle beraber kazanmış oluyor. Siz de Lezzetler Ligi menünüzü şimdi sipariş verip takımınıza destek olabilirsiniz. Galatasaray'ın oynadığı Avrupa Ligi maçlarına bakaraktan bu sezon oynayacağı oyunu çıkarmak çok mümkün değil aslında. Bunun birkaç sebebi var. Elbette Zalgiris gibi tamamen kendi yarı sahasına kapanan bir takım. Bu bir şeyleri verebilir. Zaman içerisinde ligde çok fazla bu tarz takımlara karşı mücadele verecek ve Galatasaray ne yapacağını ölçmek isteyebiliriz bu noktada ama Zalgiris karşısında bir takımın en kritik noktasında olan oyuncuları yoktu. Yani bekten falan bahsetmiyorum, kanat oyuncularından vesaireden. Torreira yoktu, Icardi yoktu, Bakambu yoktu. Bu sene çok daha fazla öneme sahip olacak olan sezonun bana göre yıldız transferi Zaha yoktu. Bir noktadan sonra Mertens de yoktu ilk etapta. Yani bu kadar eksiğin olduğu noktada Zalgiris maçını baz alaraktan kapalı savunmaya karşı çok net pozisyon üretemiyor demek çok doğru değil. Ama Ljubljana maçları biraz bize veri verebilir. Çok büyük oranda Galatasaray geçtiğimiz sezonki oyunu biraz daha iyileştirerekten, deyim yerinde ise yükselterekten oynamak isteyecektir. Ama bu sene geçen senenin son çeyreğini baz alaraktan Okan Buruk tıpkı bu tarz oyunu oynayan oyunların zirvede kaldıkça değişime uğradığı Liverpool örneğini vermiştik. İlk geldiğinde Klopp çok başka bir oyun oynuyordu. Derbilerde muhteşem performansı vardı ama küme düşme potasındaki takımlara karşı Swansea City ve Crystal Palace iyi bir örnektir. Çok fazla sette iyi iş yapamadığı için kapalı takımlara karşı problem yaşıyordu. Zamanla Klopp zirvede kaldıkça Liverpool'u daha fazla set oyununa, %70 topa sahip olmaya ve farklı bir evreye geçirmek zorunda kaldı. Presle kapıp hızlı hücumları yapmaktan ziyade. Bence Okan Buruk'un kafasındaki olan asıl hedef de bu. O yüzden Torreira'yı savunma önünde baskı olduğunda çok yeterli bulmuyor. Kesinlikle topu kaybetmiyor. Hani bir önceki sene Galatasaray'ın çok kötü geçirdiği sezonlarda sürekli hiç oyun kuramamasına sebebiyet verecek gibi bir durum yok ortada Torreira'da. Ama özellikle geçişlerde rakip kaleye götürmede veya baskı olduğunda ısrarla uzun vurmayıp uzaklaştırma yapmayıp topa sahip olma konumunda buraya ekstra teknik kapasitesi yüksek oyuncular arıyor. Birisi Kerem Demirbay geldi. En azından Hem Sergio Oliveira hem Torreira söz konusu olduğunda biraz daha teknik. Yani yeterli seviyede değil belki ama daha teknik, daha oyun kurucu bir profil. Top kapma canavarından ziyade. İstenilen oyunculardan birisi Paredes. Temelde Paredes, Ndombele ve Fred transferleri bir 8 numara gibi gözükebilir ama Paredes daha çok Torreira'yı 8 yapmak üzere kurulmuş bir planın parçasıdır. Direkt alıp Torreira'nın önüne koyacağı bir oyuncu olarak değil. Oynamışlığı var tabii sol içi olarak ama ana mevkisi, en güçlü olduğu nokta savunmanın altıdır Paredes'in. Torreira da bu dinamik 8'lerden birisi olmak adaylardan birisi ki Fred'le kıyasladığımızda aslında hemen hemen aynı özelliklerde olduğunu söyleyebiliriz. Bugün yaptığım Fred analizi bu kanalda bakarsanız eğer pek çok konuda önde baskı, ön alan presi, yüksek pres, tıpkı Arsenal'de Unai Emery'nin Torreira'yı kullanma biçiminden bugünkü Manchester United'daki Fred çok farklı değil. Tek farkı Torreira Fred'e göre çok daha iyi bir 6 numaralık gösterdi, oynadı. Ayrı bir konu. Nihayetinde bu birleşimde burada teknik kapasitesi yüksek oyuncu arayışı içerisinde Kerem Demirbay geldi, Paredes de yolda diye konuşuluyor. Bu da Galatasaray'ın çok daha fazla topa sahip olup ya da topa sahip olduktan sonra daha etkili işler yapması. Aslında bu işin bir kısmı. Eğer Kerem Demirbay, eğer Paredes gibi oyuncular varsa aynı zamanda Okan Buruk yine çok güçlü silahı olan geçişe de bir yatırım yaptığını söyleyebiliriz. Bir önceki Ljubljana maçında mesela Berkan'ın atamadığı pas, zaman zaman Sergio Oliveira'nın da atamadığı pas. Burada Kerem'le, Paredes'le bunu gerçekleştirme ihtimali çok daha yüksek. Sette ne kadar bir takımın zor pozisyon yakaladığını görüyorsunuz. Takım yerleştiğinde bu Zalgiris bile olsa 5-4 koyduğunda 90 dakika boyunca çok bir şey çıkartamıyorsunuz. Ama rakip takım size hücum ettiğinde, oradan kaptığınız topla çıktığınızda Berkan'ın atamadığı ama mesela o maçta Kaan'ın atıp da son dakikada Kerem'in kaçırdığı pozisyonda olduğu gibi bu tarz oyuncular atabildiği noktada pozisyonu kolay bulma biçimidir. Zaten Okan Buruk'un teknik direktörlük felsefesini ortaya koysak Galatasaray sezon içerisinde ne yaptı? Önde bastı. Rakip çıkarken işte Barış Alper Yılmaz'ın kalktığı gibi kolay pozisyon, net pozisyon buldu. Ama bunu topa sahip olarak gerçekçi ihtimali çok fazla değil. Ama şunun da farkında, istese de istemese de Galatasaray'ın elinde olan bir durum değil. Tıpkı Zalgiris maçında olduğu gibi bazen onlar belirleyici olur. Gerinden oyun kurmazlar, uzun vururlar. Top sizde olur. Topla geriden oyun kurarken size baskı yapmazlar. Her türlü top sizde olduğu noktada set oyununa mecbur kalacaksınız. İşte bu noktada driplingçi Zaha. Bu sadece Okan Buruk'a ait bir özellik değil. Pep Guardiola hayatını rakip yarı sahada geçiren bir teknik adam. Aldığı bütün oyuncular Mahrez, Costa, Ribery ya da sahip olduğu oyuncular Ribery, Robben, işte Grealish hepsi burada adam eksilten oyunculardır. Seti kırmanın bir numaralı özelliği. Haliyle bir tarafta Zaha'sı olan takım sette daha etkili olabilmek için bir tarafına da Tete'yi almak isteyebilir. Guardiola zamanı geldi. İki transfer bayarım. Coman, Costa. Tek özellikleri birebir de çok etkililer. Çünkü Ribery, Robben sürekli sakatlanıyordu vesaireydi. Ya da Mahrez, Grealish.
Bunlar size çok yardımcı olur. Bunu düşünerekten mesela Dembele'nin önemi çok kritiktir Barcelona'da. Sadece adam geçebiliyor diye aslında sisteme hiç uygun olmayan Adama Traore'yi aldı Xavi. Bir noktadan sonra çevir pas çevir pas sizi kurtarmayacak. Ha bu çevir paslarda da çok kritik etkili oyuncular olması gerekir. Mesela Paredes bu konuda da yönetmendir. Galatasaray yine eski oyununa geçen seneden alıştığımız ön alanda pres, kapır kapmaz hızlı geçişlerle bezenmiş o oyununa devam edeceğini ama elinde olsa da olmasa da geçen seneye göre çok daha fazla sette oyun oynamak zorunda kalacağının bilinci olan bir Okan Buruk görüyorum. Bu yüzden de burada bu tarz oyuncular biraz daha teknik kapasitesi yüksek, biraz daha yaratıcılığı olan oyuncular üzerinde duruluyor. Zaha böyledir. Kerem kendi muadillerine göre o bölgede oynayan böyledir. Tete alınıyorsa böyledir. Veya diğer bahse geçen isimler keza aynı şekilde. Bir şey daha söyleyeyim. Bakambu da keza Icardi gibi sırtı dönük 9. Hem Okan Buruk'un kullanmayı sevdiği stil hem de Ljubljana maçında gördüğünüz gibi takımı takır takır oraya taşıyan ve o bölgelerde verkaçlarla, duvarlarla pozisyon bulmasını sağlayan unsurdur. İyi bir 9'a, iyi bir sırtı dönük 9'a ihtiyacı vardı. Seferovic de bunu denedi, olmadı. Icardi başka bir oyuncu. Hepsinden var. Çok üst düzey, başka bir seviye ama olmadığında da klasik oyununu devam ettirmek adına Bakambu'yu da transfer ettiğini söyleyebiliriz. Hep buradaki kadro mühendisliğinde çok üzerinde durdum. Muslera tartışmasız Galatasaray'ın kalesinde bu sene koruyacak bir numaralı ismi ve o sağlıklı ve fit olduğu sürece arkadaşlar yerli kural nedeniyle dahi asla ve asla Muslera yerinden kıpırdamaz. Yedek kaleciler öyle bir şey ki mesela son dönemde şöyle bir moda trend takımı geldi. İşte ligde başka, kupada başka bir 11 kullanmak kaleci özelinde. Ama bazı takımlar bunu bile yapmıyor. Mesela Bayern Münih alakasız 7. lige karşı bile Neuer'den vazgeçmediği yeri geldi. Alex Nübel buna karşı isyan edip Monaco'ya gitti. Yetenekli genç kalecisi. Yani kaleci değişmez arkadaşlar. Savunma hattı kabaca değişmez, kaleci hiç değişmez. Bir o kaleciyle bir bu kaleciyle oynayanın savunmayı kurması, uyumlu bir hale getirmesi mümkün değil. Çünkü sizin kurtaracağınız toptan ziyade doğru liderlikle savunması yerli şef stoper için de bu geçerli. Pozisyon yemezsiniz zaten. Kurtarmaya gerek kalmaz eğer doğru konumlanırsanız. Kaleci aynı zamanda yönetir bu arada. Kaleci, stoperler ne kadar uyumlu olursa her zaman için o kadar çok savunmada az sorun yaşarsınız. Dünyanın her yerinde de öncesinde kaleci belirlenir. Muslera diyorsa, kalıyorsa, kabul ediyorsa bir numara, geri kalan yedek. Ama çok uzun süre sakatlanma ihtimali var yaşından dolayı. Bu tarz yaşlı kalecilerin en büyük sıkıntısı budur. Yani Muslera'nın uzun süre sakatlık ihtimaline karşı iyi ve tecrübeli bir kaleci gerekiyordu. Bu da Günay. Bu açıdan çok doğru bir hamle Günay. Bunu bir kenara bırakalım. Kerem Demirbay'ı anlattık. Çok eleştirdiğim üzerine konuşuldu. Video dediğim gibi çok fazla izlendi. Şu an 140 bin lira geliyor. Kendi yerine oynayacak diğer oyuncularla kıyasa sokmuş olsaydık belki daha pozitif bir video çekebilirdim. Avrupa maçlarında Berkan'ın belki savunma açısından çok büyük bir fark olmayacaktır Kerem'le Berkan açısından. İkisi de solak ama topu aldığında vizyon açısından Kerem Demirbay çok daha önde olduğunu söyleyebilirim. Hatta vizyon açısından Kerem Demirbay Torreira'dan bile daha iyi. Bakın Torreira çok daha garanti pas atar. Çok daha top kapma canavarı. Zaten sahanın her yerinde çok daha değerli bir oyuncu. Hiç tartışmasız. Galatasaray'ın merkezindeki en değerli oyuncu. Ama bazen atacağınız tek top her şeyi belirleyici olabilir. Oyun kurma aşamasında veya setteyken. Burada Kerem Demirbay'ın eski 10 numara olmasından kaynaklı kafasının biraz daha başka çalıştığını söyleyebilirim. Şöyle söylüyorum, aradaki farkı şöyle söyleyebilirim. Belki Kerem'in attığı pasın aynı şekilde daha iyisini Torreira atabilir ama Torreira o riski almaz. Almayan bir oyuncu. Topun sürekli sizde kalmasının bir sebebi Kerem'den mesela daha fazla kontra yiyebilirsiniz. Çünkü riskli pas atmak demek topu kaybetme ihtimalinin çok yüksek olması demek. Genel anlamda teknik kapasitesi yüksek, iyi bir pasör olan Kerem risk katsayısı yüksek paslar deniyor. Bu aynı zamanda başarılı olduğu takdirde size çok fazla katkı sağlayan, adam geçen, hat kıran paslar oluyor. Kerem Demirbay bu konuda bence Paredes kadar başarılı değil ama Berkan'dan, Oliveira'dan ve <clears throat> zaman zaman Torreira'dan daha başarılı işler yapabilir. Torreira'nın değil, Torreira'nın yanına alınmış bir oyuncu olarak görüyorum Kerem Demirbay'ı. Savunması da belli ölçüde var. Çift 6, çift 8 olarak görev yapacaklardır. Kesinlikle ve kesinlikle Sergio Oliveira'nın alternatif olması açısından çok değerli bir transfer. Özellikle Sergio Oliveira gibi hücumlarda kendi başlattığı hücumun bitiricisi olarak ceza sahasına konumlanması, oralarda iş yapması nedeniyle takıma ikinci bir ceza sahası içerisinde giren kutu oyuncusu geldi. Orta merkezde oynayan, bu çok kritiktir, hep söyleriz. Torreira, Berkan ve hatta Micho, bunlar yok. Galatasaray'ın şu an merkezdeki oyunculardan. 1-8 daha gelecek belki. Bir ihtimal Galatasaray'ın Avrupa Şampiyonlar Ligi maçlarında üçlü orta saha oynayacağını da düşünüyorum. Bunu diğer konulara geleceğiz eksikler konusunda. Zaha ve Tete Galatasaray'da neler yapabilir? Rakip yarı sahada oynayan takımlara bir bakalım. Bayern Münih'te kim oynuyor? Sané, Coman, Serge Gnabry, zamanında Ribery, Robben, Costa. Manchester City'ye baksanız Mahrez, Grealish, Foden, Bernardo veya Paris Saint-Germain'e baksanız Mbappe, Di Maria vardı. Messi, yani hep driblingçi oyuncular görüyorsunuz. Yetenekli oyuncular görüyorsunuz kenarda. Zaman zaman iki bekini de çıkaran takımlar görüyorsunuz bazen. Burada yetenekli oyuncu olmak durumundadır. Bir topa sahip olma takımı rakip yarı sahada vaktinin büyük bir kısmını geçiriyorsa, %60'ları geçiyorsa topa sahip olması, hatta %55'lerin yukarısına çıkıyorsa mecbur yetenekli oyuncu oynatmaya. Guardiola olsanız, ki Guardiola da böyle yapar, bu yüzden çok para harcar. Ön alanda yetenekli oyuncuya hiçbir şekilde kaçarınız yok bunu oynamakta. Yani burada Zaha varsa burada Tete olmaz diye bir şey yok. Ki ikisinin de farklı profiller olduğunu düşünüyorum. Birincisi, ne olursa olsun bir takımın oyununu kurduğu bir bölge vardır. Genelde asimetrik olurlar. Oyun kurucu bölge olarak sol kenar veya sağ kenar seçerler. Burada topu dinlendiren adam Her zaman için o bölgeye adamların toplanmasına sebebiyet verir. Ben bu konuda Zaha'nın olacağını düşünüyorum. Bir kalabalık olma, yani bekin çıkması çok önemlidir. Mesela bir dönem biliyorsunuz bir taraf uçar kaçar bek olursa bir taraf bekleyen oluyordu. Bir taraf stoper oluyordu, bir taraf başka bir şey oluyordu. Ama bekin sürekli olarak bindirmesi, o bölgelerde kalabalık olması, sürekli opsiyon olması sağ ve sol kenarı da hangisinin oyun kurucu kanat olacağını da belirliyor. Ben bu noktada mesela Zaha'nın topu dinlendirme açısından Angelino'nun sürekli bindirmesi ve buraya yaklaşacak olan orta sahayla beraber Galatasaray'ın oyununun ana bölgesinin burası olacağını düşünüyorum. Hatta Mertens de buraya gelebilir. Kerem de daha çok buraya gelebilir. Ve bu noktada buradan çıkacak olan alışveriş, işte geçenlerde Angelino, Kerem ve Abdülkerim Bardakçı'dan bir aksiyon doğdu. Nerede bitti? Burada. Bu tarafta o zaman bitirici olmak durumundadır. Vurucu güç olmak durumundadır. Hazırlayıcı güç eğer burasıysa. Şimdi bu noktada Galatasaray'ın artık hazırlayıcıdan ziyade bir vurucuya ihtiyacı var buralarda. Mesela bir örnek vereyim. Çok akılda kalan bir 11 olduğu için 2014 Almanya'sı ya da 2010 Almanya'sı. Mesut Özil burada olduğu zaman ayağında topu dinlendiren oyuncudur. Lahm, Müller, Thomas Müller burada olduğunda Podolski burada vurucu güçtür. Sol kenardadır, forvettir. Çünkü eninde sonunda arka direk koşusu her şeyi belirleyici olacak. Burada Icardi var. Bütün savunma ona konsantrasyonunu verecek. Tete bu noktada savunma arkalarına iyi koşu yapabilir. Sadece ters kanattan gelişecek olan ortalarda değil. Bizzat burada hazırlayacağı orta pozisyonlarda da Tete bu savunma arkasında gidebilir. Yarın detaylı analizini çekeceğiz ama Tete için şunu söyleyeyim. Tete burada bekleyen bir adam değil. Kendisini sıklıkla merkeze atar. Eğer sol kenarda gelişiyorsa oyun. Buradaki oyuncularla alışverişe girer. Buradakilerden top alır ve hatta gün gelir, çok yaptığı bir şeyden bahsedeyim size. Burada Lacazette buraya olur, Tete burada olur. Son attığı kafa golüne bakın. Lacazette sağ kenar oldu onun yerine. Çok fazla topsuz oyunda da merkeze giden bir oyuncu. Kerem Aktürkoğlu'nun versiyonu farklısı. Ve en önemlisi her zaman şunu bekler. Buradan atılacak olan bir pas, şuradan atılacak olan bir pas veya diagonal bir pas. Hep bu koşuları gözeter. Çok iyi buraya koşu gösterir. Bununla ilgili röportajında da Maicon'dan öğrendiğini, bunu çok tebrik edin. Bunun sayısız demeci de vardır. Çok iyi bir savunma arkasında koşudur. Bu koşuyu atabilecek oyuncu. Mesela hiçbir zaman için Rashica bunu yapmıyordu. Kerem bunu yapar. Barış Alper Yılmaz çok iyi yaptı son maçta. Şimdi Zaha burada atacak. Zaha'ya opsiyon gerekir. Zaha sadece çalım atan bir oyuncu değil. Çok opsiyon olduğu için çok da kolay çalım atabiliyor. Sağa da sola da ortada yapabilir. İçeride verebilir. Angelino aynı şekilde çok iyi atıcı. Aynı şekilde en önemlisi bence unutulan son dönemin belki de zirve performansı. Kerem çok iyi atıcı. Peki kaç kişi koşu gösterecek? Üstelik bu oyuncu uzun metrajda böyle patlayıcı güce sahip değil. Böyle geniş alanda yırtacak oyuncu değil. Zaniolo'dur o. Barış Alper Yılmaz'dır en kötü ama Tete değildir. Tete'yi yakalarsınız hemen. Biraz mesafe geçerse.
Tete çabuk oyuncudur. Kısa metrajda hızlıdır. Çok çabuktur. Angelino gibi aslında. Yani çabuk, hızlı, ayakları, bilekleri kıvrak. Çok süper çalımcı değil ama mesela topla hareket halinde 2-3 kişiyi dizebilir. Ama en nihayetinde Galatasaray sonuçta atıcılar olduğu noktada bitiricileri de olmak zorunda. Icardi'nin dışında. Ben Zaha ve Tete'nin farklı profillerde ve birbirlerini tamamlayan profiller olduğunu düşünüyorum. Biri diğerini besleyecektir aynı zamanda. Daha çok Zaha. Hangi bölgelere takviye ihtiyacı var kısmını şuradan başlayabilir miyiz ya? Sürekli olarak bir ezber var Galatasaray'da. Sağ kenara 20 tane oyuncu var. Hep beraber bakalım. Sağ kenarda kimler var? Tabii bu programın çekildiği aşamasında şu anda Fabrizio Romano Aston Villa Zaniolo'ya girdi. Zaniolo gidebilir. Yüksek ihtimal gidecek diye konuşuluyor. Morutan'ın Konya'ya gideceği konuşuluyor. Yunus Akgün'ün yetersiz olduğu konuşuluyor. Şu anda oynatacak bir oyuncu bulamıyoruz. Yani gidecek iki oyuncu, performans hiçbir şekilde beğenilmeyen, kanadın tamamını kullanmada sıkıntı olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi Barış Alper Yılmaz tek alternatif gibi gözüküyor. Ama santrofor arkası Kerem'e bir şey olduğunda Kerem'in ilk yedeneği her yerde kullanabileceğimiz bir oyuncu. Ama yine de şu anlık için elde kalan tek oyuncu gibi gözüküyor. Başka Yusuf Demir'de hiç bahsetmiyoruz. Şu an Barış harici Galatasaray orada oyuncusu yok. Rashica da gelmezse. Ya insanlar şöyle bakıyor tabii ki haklı olarak. Morutan kalıyor, Zaniolo kalıyor. Atıyorum Rashica alınıyor. Üzerine Yusuf Demir süper oyuncu. Bakarsan 10 tane var. Ama doğru bir şekilde baktığında şu an Barış Alper Yılmaz olmasa kimi oynatacaksın orada? Çok eleştirdiğin, çok yerden yere vurduğun Yunus'a mecbursun şu anda. Bir oyuncu alınmazsa. Şu anda Barış Alper Yılmaz değil de Mbappe olsa bunun altına bir yedek oyuncu almak durumundasın. Eğer Rashica'yı alamıyorsan. Barış Alper Yılmaz'ı çok farklı yerde kullanabileceğini düşünürsek eğer Tete gelsin. Tete'nin yanına bir tane daha oyuncu. Rashica da gelse sıkıntı yaşamazsın yani şu anda. Nereye oyuncu ihtiyacı var Galatasaray'ın? Toplamda elde bulunduğu kadro itibariyle aslında sayısal olarak doğru. Bunu tek tek bakalım o yüzden. Galatasaray'da Muslera var, Günay Güvenç var, yeni transfer ve Jankat var. İdeal bir kaleci rotasyonu var. 3 tane. Dörtlü savunma oynayan takımlar 2 tane stoper. Bu iki stoper rotasyonunda genelde kadroda olması gereken sayı minimum 4, genelde genç yetenekle beraber 5'i bulur. Genel ortalaması budur. İki stoperde. Şu an Nelson var. Abdülkerim Bardakçı var. Abdülkerim Bardakçı'nın yedeği yerli olmak zorunda Emin Bayram var. Nelson yedeği ise orta sahada kullanılıyor şu anda. Bazen sağ bek adayı olarak gözüküyor. Kaan Ayhan var. Yani buraya bir transfer daha mümkün. Emin Bayram, yani tehlikeli bir durum var burada şu anda. İki stoperden birisi her an için kırmızı kart, sakatlık, şu bu seni yarıda bırakabilir. Herhangi birisinin uzun süreli sakatlığında Emin Bayram'a süper iyi transfer olarak bakacaksın. Şampiyonlar Ligi'ne çıkacaksın falan. Bence buraya her ikisini yedekleyebilecek bir tane büyük transfer şart. Sağ bek Sacha Boey. Burada Dubois bence gidebilir. Çünkü bunu kabul edecek mi bilmiyoruz. Yani benim öyle bir tahminim vardı. Böyle haberler çıkıyor. Ama Dubois gitmezse Ali Turap Bülbül var.
Sağ beki bir de Kaan Ayhan olduğunu düşünürsek rahatlıkla yeterli rotasyon var. Solda Angelino ile Kazımcan zaten bir sezonu götürürler. Ama aynı zamanda oraya Dubois da geliyorsa hiç konuşmaya gerek yok. Gelelim orta sahaya. 4-2-3-1 üzerine yaparsak iki orta sahada da 5 tane oyuncu en az olmak zorunda. Tıpkı tandem gibi başka açıdan bakıldığında. Geçen seneki oynayan daimi oyuncular Torreira ve Sergio Oliveira var. Bunlar önemli oyuncular. Öyle kolay kolay gözden çıkarabileceğiniz oyuncular değil. Sergio Oliveira da değil şu denklemde. Kerem Demirbay geldi. Sergio Oliveira'nın yedeklenmesi olarak. Ama zaman zaman Berkan gibi Torreira'yı yedekleyebilir. Berkan da Torreira'yı yedekliyor. Mitcho hem 6'yı hem 8'i yedekleyebiliyor. Sayısı olarak burası okey. Ama nitelik olarak bakıldığında bir tane daha dinamizm katacak, 8 oynayabilecek bir oyuncuya ihtiyaç var gibi duruyor. Veya Torreira'nın yokluğunda problem yaşamayacak, yaşatmayacak. Şunu insanlar anlamıyor. Mesela neden Paredes geliyor? Çünkü Paredes gelirse Torreira senin o istediğin 8, dinamik 8 de sana verecektir. Sen Paredes'le beraber daha iyi bir 6'ya, belki de alacağın Fred'lerden falan daha iyi bir 8'e kavuşuyorsun Torreira ile beraber. Bu şekilde bakarsanız Paredes transferini anlarsınız. Herkes bizim ihtiyacımız olan 8 var diyor. Ama şimdi Arsenal'daki Torreira'yı düşündüğünüz zaman bugün ismi geçen oyuncuların pek çoğundan daha iyi 8'dir Torreira. Ön alanda çok daha ciddi katkı yapar. Ya burada Fred anlattık. Adamın Torreira gibi gerideki savunması aşırı sıkıntılı. Geçilmesi, edilmesi bilmem nesi ama önde yaptığı baskı, pres, katkı, iki ayağını kullanması, hızlı pasları çok iyi. Torreira'da ikisi de var. Dolayısıyla Torreira gibi muhteşem bir 8 adayı, dinamik 8 adayını Mertens'i kullanıyorsun. Mertens'i daha iyi kullanırsın Torreira 8 olursa. X'i kullanıyorsun, forvetleştirirsin. Yani Paredes'in size katacağı katkıdan bahsediyorum. Paredes geldi bizim Torreira'da sen 6 say kendince. 8 eksik de öyle değil işler. Nitelik açısından iyi bir orta saha alınabilir ama alınmazsa büyük sorun olur mu? Kerem Demirbay almışsın. Torreira var. Bunlardan herhangi birisinin ciddi sakatlığı sonucu. Belki bir oyuncu alıp Mitcho'dan falan çıkmanız gerekir. Yani bu oyuncudan maaş yükünden kurtulmanız gerekir. Daha doğrusu oynamayacak olan Mitcho'nun mutsuzluğundan kurtulmanız gerekir. Yoksa Mitcho çok iyi bir yedek bence. Çok da katkı sağladı. Zaman zaman da çok iyi iş yapar. Eğer Galatasaray üçlü orta sahayı düşünüyorsa da pek çoğundan çok daha fazla işe yarayacaktır Mitcho bu arada. Kabaca nicelik var. Nitelik olarak iyi bir 8 olabilir. Paredes gibi Torreira'yı 8'leştirecek veya Torreira 6'da kalacak. Ndombele tarzı bir oyuncu. Gelelim kanat ve 10 numaralara. Sağ kanatta başladık bu işe. Bir daha söyledim. Morutan gidiyorsa, Zaniolo satılıyorsa, Yusuf Demir formda değilse, yani düşünülmüyorsa, Yunus da yeterli seviyede görülmüyorsa Barış Alper Yılmaz dışında bir oyuncusu yok Galatasaray'ın burada. Zaha falan burada oynamıyor arkadaşlar çok fazla yani. Zaha'yı burada oynatmak için çok büyük takım olup o kadar Zaha'dan yemeniz gerekir. Hücumundan yemeniz gerekir. Zaha merkez, forvet arkası veya sol kenar forvet oynayacak. Kerem de burada oynamaz. Baktığınızda burada oynayacak Barış Alper Yılmaz dışında bir oyuncu kalmıyor. Eğer ki Rashica alınmaz, Zaniolo'dan da çıkılırsa. Bu denklemdeki Zaniolo, yani bugün okuduğum haberlere göre Zaniolo gidiyor. Rashica alınmıyor. Tete burada. Tete ve Barış Alper Yılmaz iki alternatif.
Bir bölgenin her zaman büyük takımda iki iyi oyuncusu olması gerekir. Sol kenarda Zaha var, sol kenarda Kerem var. Ama dediğim gibi Mertens yerine Kerem, Zaha 10 numara olarak başlayacak. Ama topa sahip olduğunda Kerem her zamanki gibi merkeze gelecek, 10 numaralaşacak, serbest rolde oynayacak. Zaha kendini sola atacak, sola kırık bir şekilde soldan oyunu okuyacak, işler yapacak. Yani Zaha, Kerem, Barış Alper Yılmaz, Zaha, Kerem, Tete şeklinde. 60'tan sonra oynayan oyuncular yerine Mertens girebilir. Diğer oyuncular girebilir. Ama ilk etapta böyle düşünülüyor. Zaha geldiği andan itibaren Kerem'in zorunlu olduğu noktada Mertens'i sağa atamıyorsanız arkadaşlar Mertens ilk 11 oyuncusu değil gibi duruyor. Sol kenarın Zaha Kerem dışında bir oyuncusu yok. Ama bu ikisi zaten büyük oranda kurtaracaktır. Çünkü sol kenardan bahsederken şöyle bahsediyorum. Zaha 10 numara gözükecek ama topa sahip olduğunda Galatasaray o savunmayı tıpkı Ljubljana maçında olduğu gibi Kerem Aktürkoğlu yapacaktır. Orada dinamik bir oyuncu gerekiyor. Kağıt üzerinde Mertens, Zaha, Halil Dervişoğlu var. Üçüncü oyuncu olarak. Halil Dervişoğlu hem 10 numarayı hem de santraforun 3. adayı. Yerli olmasından dolayı zaman zaman forma giyecektir. Başka başka konularda sıkıntı olmazsa. Icardi ve Bakambu zaten bir takım için yeterli hücum hattı. Buraya sıkıştığında Barış Alper Yılmaz'ı da Halil Dervişoğlu'nu da koyabilirsiniz. Nelson satılırsa zaten Ramos'a ihtiyaç var tabii ki. Şu anda bile bir savunmacıya orada ihtiyaç olabilir eğer Kaan orada merkezde opsiyon olarak duruyorsa. Bu yüzden Kaan çok değerli. Kaan Ayhan'ı ben çok değerli buluyorum bu arada. Çok iyi bir 3 yerli kuralın olduğu noktada bu kadar bölgeyi yedekleyebilmesi, merkezde, stoperde, sağ bekte çok iyi bir yedekleme ama aslında ben kişisel fikrim olarak Nelson'un kaldığı denklemde Abdülkerim Bardakçı ile olan ikili uyumundan bahsettiğim zaman herhangi bir Kaan'ı da oraya monte edersem Emin Bayram ve Kaan yeterli sayı varmış gibi duruyor. Ama başka açıdan bakarsak Emin Bayram'ın tam anlamıyla Şampiyonlar Ligi seviyesi ve ligdeki üst düzey maçlarda yeterli olacağını düşünmezseniz eğer, yani Emin Bayram daha çok iki tane stoperle oynayan takımın 5. yedeği olması gerektiğini düşünüyorsanız eğer, Kaan Ayhan'ın yanına bir tane iyi bir stoper almak durumunda kalabilirsiniz. Bu durumda Ramos gelirse başka bir şey. Çünkü o zaman savunma uyumunu ciddi şekilde bozmanız gerekecektir. Ama kabaca Ramos hakkında bir şey söyleyeyim. Geçen sene 42 maça çıktı galiba. Sergio Ramos, yani marka değeri, market değeri bana göre en üst düzey savunmacı dünya piyasasında. Van Dijk'le beraber daha üst düzey bir savunmacı insanların aklına gelmiyor. Tüm dünyanın tanıdığı. Eğer ki Ramos aynı kaliteyi hücumda göstermiş olsa Ronaldo Messi'den birisi olarak anılacaktır dünya futbol piyasasında. Ama aynı performans savunmada olduğu için bir o seviyelere çıkmıyor. Ama bana göre tanınırlık açısından dünyadaki en tanınmış stoper şu anda kim derseniz Sergio Ramos derim. Van Dijk'le beraber ikisi.
İşte bu noktada bu ayrı bir değer. Şampiyonlar Ligi olduğunda bu tarz oyuncuların çok ciddi yardım olur. Bunun en güzel örneği de Pepe Beşiktaş ilişkisidir. Yani mesela çok önemlidir Ramos'un Şampiyonlar Ligi'nde olması. Çünkü bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne olursa olsun ligde de sürekli olarak önde oynayan, zirve takımında oynayan bir takımın ona o sistemde uzun zaman geçirmiş, uzun yıllar geçirmiş takımın stoperi çok tecrübeli ve çok bu konulara daha iyi olmak durumunda. Takımı burada yönetme konusunda daha önceden Okan Buruk söylemişti. Ne Nelson ne Abdülkerim Bardakçı konuşan oyunculardan. Yani saha içerisinde konuşmuyorlar, sessizler. Yönetici olarak burada Torreira, Muslera, Icardi, Mertens görülüyor. Buraya bir şef, başka bir şef gelecektir. Zaman zaman o Şampiyonlar Ligi'nde çok ciddi katkılar olacaktır. Şöyle bir avantajı da var yani Paris Saint-Germain'in uzunca süre her iki bekini en az forvetleriyle aynı seviyeye çıkaran oyuncu oyunun bir parçasıydı. Hiçbir şey yapmıyorsa tecrübesiyle, yanındakine kattıklarıyla alttan gelen oyuncuların gelişecek olan oyunculara bir rol model olması, onu izleyerek onun yaptıklarıyla bir şeyler öğretmesi, ilham vermesi bile başlı başına bence bir değerdir. Ramos çok değerli katkı verecektir. Ama son olarak Nelson kalırsa başka bir hikayeden bahsedebiliriz. Onun üzerine iyice düşünmek gerekir. Nelson'un ve Abdülkerim Bardakçı'yı yerinden oynatamıyorsun yerli kural nedeniyle. Nelson'dan da neden durduk yere vazgeçesin? Orada Sergio Ramos çünkü alıp yedek bırakabileceğiniz bir oyuncu değil. Sağlam olduğunda, fit olduğunda Sergio Ramos'u nasıl yedek bırakabilirsiniz? Bu durumda bunun ayarlanması daha iyi yapılır. Ama Nelson gidiyorsa %100 katkı sağlayacaktır. Kadro Mühendisliği'nin 3. bölümünün sonuna geldik. Böyle bir program yapmamızı sağlayan sponsorumuz Burger King'e bir daha teşekkür ediyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.